Aç. Mıknatısı da kaptım. Bakayım nasıl para gelsin. Gelsin para. Şenzong yetmeyebilir bu arada artık sanırım. Abla merhaba ya. Merhaba merhaba. Şey, göbek sizin miydi, lens mi?
Lens geldi o göbek.
Öyle gözüküyor. Geldiği gibi
Başından kalma.
Yusuf size de merhaba bu arada.
sıçarsa. Ah! Girdiği gibi sıç.
Hayır, hayır,
A!
Hayır.
hayır.
Kaç.
Hayır, hayır, hayır.
Kaç. Bomba patlayacak, kaç. Kaç kaç.
Tamam.
Girdiği gibi sıçtı. Nasıl hiç? Ay!
Fil boku, fil boku, fil boku.
Ay, kol gibi sıçmış. Uf.
Maşallah ben bile o kadar bırakamam ya.
Filden büyük fil boku temizleyicisi vardır.
Püh.
Ha, tamam, düz zemin. Okay. Düz zemin. Ekstra pist yokmuş özel olarak. Hoparlör güzel oldu yalnız ha.
Ya bilerek şu an öyle koydum.
He.
312 2.
Furkan bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen o hoparlörü koydun ama neresinde dans edecekler? Onu bir müzik versen orada.
Harbiden ya.
Veremiyorum ki.
Onun belli bir şeyden açacaksın ya. Telefondan.
Telefon telefon.
Spotify'dan. Spotify neyse.
Music, Spotify. Spotify.
Hani? Ay müzik.
İndir bir tanesini. Ha başla.
Oy.
Telifli olmasın lan.
Müzik de bok gibiymiş ya.
Benim bildiğim bunlarda telif yok.
Bakayım nerede dans edecekler.
Müzik çok kötü ha.
Oraya göre pist alırız.
Değiş değiş. Değiş müziği.
Cyberpunk diyor. Bak Cyberpunk indirimde şu anda. Beni çok tetikliyor. Bak beni çok tetikliyor.
Hayır, hayır Cyberpunk.
Bir de
Evet, düz zemin diyormuş.
tamam bir dans. Aa tamam, burada direkt burada ediyorlar. Tekne yapmaya gidelim mi önce bir?
Ha, açık alan ediyorlar. Aa, gözüküyormuş pisti ya önünde Allah.
Zaten gözüküyordu.
<chuckles>
Bak sol tarafa doğru koy bak.
Ne bileyim.
Sol.
Şöyle.
Hayır, olur mu orada?
Ters çevir. Ters çevir.
Ya sen salak mısın çocuk? Kapıya doğru şey mi koyulur?
Ara onu bir daha bir çevir böyle sağa doğru.
<laughs> Ya
Ha bak böyle.
Ya tuvaletin yanında mı dans edecekler saçma.
tuvaletin yanında mı dans edecekler? Dans pisti dediğin ortada olur be kardeşim.
O zaman ya ortaya koy ya da şey de
Ortada da.
Bak adam
koyabilirsin. VIP de yapabilirsin.
Kapalı.
şezlonguna gider yatar. Şezlongundan kalkar gelir düptüs düptüs dansını yapar. Ben gidiyorum bak. Bu salak ne yapıyor ya?
Adam belki hem sıçmak hem de dans etmek istiyor.
Ya
<chuckles> Horon teperek dans edecek belki.
Hiç olsan telif yok.
Ben gidiyorum tekne yapmaya. Hazır mıyız? Yapmıyorduk.
Oo.
Bak kapatıyorum dur.
Arkadaki dayı ne yapıyor ya?
En nazlımı sik. <laughs>
Şu sol arkadaki dayı ne yapıyor?
Ağzından bir şey var. Ağzındakini çıkart öyle konuş Scott.
Helal olsun.
Müşteri boğuluyor. Nerede? Nerede? Aa burada. Ben niye az para kazandım ya bugün?
Fakirleştin ha sen.
Harbi ben bir fakirleştim sanki ya.
Dilencilik mi yapsak ne yapsak ya?
Bana bak. Kasino gece olur, gidiyorum. Ben gidiyorum. Yapıştıracak bu tokatı, yapıştırmadı. Ben kasinoya gidiyorum. Hazır mıyız?
Koş koş.
Hadi bakalım.
Bu ne?
Başka girişi var herhalde, gizli girişi.
Balıkhane mi bura ne böyle?
Başka yok ya, başka girişi vardır. Dur bak buradan bir yere git.
Simit Center galiba.
Aa bak ne dedim sana, buradan bir giriş. Başka
Arkada bir yer var vardı galiba. Bir gitsene oraya.
gidemiyorum. Başka girişi yok. Ayda.
Üst bak. Aa. Ha?
Bu ne? Bu ne oğlum? Böyle kasino mu olur lan?
Dalga mı geçiyor? Hani dalga geçiyorlar değil mi?
Böyle kasino mu?
Hani başladıktan sonra bir böyle farklı bir yere falan böyle hani şey.
İyi ver oradan bir şarap ver. Oğlum
Oyun başında bir şey demiştim Furkan, hatırladın mı onu?
Heh.
Oyunda küçük küçük eksiklikler var. Mesela bir yeri yapmış ama boş yapmış mekan demiştim ya.
Red'e bas red'e.
İşte onlardan biri bu.
Bak bak abi solda bak red diyor. Red'e bas red'e. Evet.
Bence siyah gelecek bu arada.
Dur çaktırma.
Bence kırmızı gelecek.
Black. Red'e bas.
Ya kırmızı gelecek.
Ama bu şekilde oynanmaz ama böyle.
Kaç K verdik lan? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35.
Ama bu oyun böyle oynanmaz harbiden.
Ya abi bu normalde ortalara gelmesi gerekiyor.
Evet ortalara da
Ortalara vermiyor.
Ortaya...
çaprazı da yani koyabiliyorum da.
Çevir gitsin. Geliyor. Geliyor. Ne geliyor?
Bu arada kırmızı gelecek yani haberiniz olsun da.
Black geldi. Ne kadar para kaldım?
Ya
Kazanç 10 mu? 50 dolar verdim on. Ben oynamam bunu.
Ben dedim ama siyah gelecek diye.
Ben bunu oynamam. Abi oradan bana bir kokoreç sar be.
Kokoreç.
Tamam ben uyuyorum. Yarın parti var. Hazır mıyız? Parti günü.
Evet.
Hadi bakalım. Düpt. Aa zemin yapmadık. Köpek balığı mı? Mafya mı? Mafya daha önemli.
Bence köpek balığı. Mafya en kötü bekleyip gidiyor çünkü.
Tamam, köpek balığından şey yapacağız.
Yani
Aa dur, ben ne için...
Köpek balığında ölüyor millet.
Bekle bir dakika şimdi. Sen ne yapıyorsun? Açaydım kollarımı gitmedeydim Tülay. O duruşu yapıyordu. Şimdi.
anlıyoruz.
Shopping. Zemin.
Sen işte bunlardan koyacaksın. Ama bunlar küçük bu arada, haberin olsun.
Biliyorum. Bir 6 tane vereyim şimdilik. Bekle gelsin hemen. Şu 650'liklerden de bir yapıştır.
O da apar.
Bir şey al, telifsiz demişti Çaklıt. Onu alsana hangisiyse.
Bence hepsi telifsiz ya.
Bence de.
Aç Hoes. H Hoes'miş.
Tamam, şunu da şöyle yapıştırayım. Okey, şeyimizi aç. Ne etti 3K? Tekne yapma.
Bağış da aldı beni.
Şu an tekneye bir şey yaptım ya. Gitsem mi gitmesem mi emin değilim.
Kaçtaydı ki parti?
Akşam ya. Tamam okey, my beach geldi gene tipini. <clears throat> Bekleyin. Bekle bekle, ilgileneceğim ben seninle, bekle. Bekle geleceğim, bekle.
Oha.
Kavga var, kavga. Kavga var. Köpek balığıyla benim aramda. Anasını satayım. Oha. Hızlandı oyun.
Oha.
Habere level alıyorum. Habere. Max'la. Max'la. Max. Şimdi. Emaneti çıkarıyorum. Hazır mıyız? Nasıl? Ananı s**eyim. Ananı s**eyim. Koydum. Ne oldu?
Aha.
Na hayırdır o?
Helal be.
Sen hayırdır hayırdır. Gel buraya, gel buraya gel.
Aa,
Nereye kaçıyorsun? Gel gel.
Gel buraya, gel buraya. Buraya gel.
Senin arabana vurmaz mıyım? Kaç bak. Hop.
Bu arada iyi dövdün ha. Allah olsun.
Gel gel. Getir. Bir dakika şimdi. Fotoğraf çek. Ufak ufak ünlü oluyoruz. Bak bak müşteriler. Müşteri değildi o yalnız.
Instagram etki ediyor mu acaba?
Oha gene. Allah Allah. Aa ben bunlara böyle yetişemem ama. Yalnız hızlanıyoruz, farkında mısınız? Tek yayında bitirmemiz yok mu? <laughs>
Yapar.
Saçmalama Bünyamin.
Ya 2 saat daha oynasa biter bu arada da.
Yetenekler 2 tane. Köpek balığı. Köpek balığısı. Okey.
Dur abi dur. İşimiz var bir dakika. Ananı satayım, ne oluyor? Ah! Gelin gelin. Hepiniz gelin. Gel gel gel. Gel. Allahu Ekber. Wow! Wow! Daha yok mu?
Oh yeah. Hep erkek doldu buraya.
Uy, kaç kişi gelmiş, ben alt kattaydım. Ondan fazla var. Oo. Çünkü onların masa olduğunu emin miyiz?
Tabii canım. Bunlar şey, Viking masası. He.
Bana sanki bar taburesi gibi geldi ama.
Yok yok, masa bunlar. Masa masa.
Yani masa diyorsan masadır.
Tamam. Tamam, bunların şimdi şeyini bekleyemem. Ben gidiyorum uyumaya.
Para düştü arkaya.
Level atladım mı? Atlamamışım. Level'ı yarın atlayacağız. Dur hemen bir parti daha. Hemen bir parti daha. Bekle.
Bir plaj partisi daha diyor uyuduktan sonra.
Önümüzdeki haftaya ayarlayacağız. Tamam tamam. Ulan şu şeyi değiştirsek mi ya? Şunu satalım. Ötekini alalım. Ne dediniz o iş? Ya abi şunu bir normal zamanda kapatabilir miyiz? Bir dakika, ben gerçekten kafam şişti ya. Bu ne ya? Sattım. Çık çık çık, hemen çık. Sat. Dükkanı bir aç. Hemen yeni bir parti. Ayın 7'sine ya. 21'i ayarlayalım bu arada. 19'da zaten müşteri kesiliyor. 20 de 19 olsun ya. Okey tamam. Yeni parti şey yaptık. Ayın 7'sinde sıkıntımız yok. Şimdi buraya bizim bir iyileştirme yapmamız lazım. Ne dediniz o işe? Şezlong mu? Başka bir şey mi?
Balık yarışı yapalım.
<chuckles> Benim hamsim daha hızlı gidecek oraya.
Ne diyorsun lan?
Şöyle hazır paramız var. Şunlara bir gömelim ki.
Tabii.
Tabii.
Ben sanki ama artık bir garson daha mı almalıyım? Ne dediniz o işe?
Shenzong'u arttırmamız gerekiyor. Yani şöyle shopping. Shenzong'lar artık full bundan mı geçirsek? Tamam, iki tane bundan verdim. Onlar bir gelsin, şunların yanına bir kurulalım. 50k, burası 70k mıydı? Şurası 70k, burası 50k. Bakacağız ona. Yorumlarımıza hemen bir bakalım. Gelişim, popülerlik. 4 yıldıza çıkmışız. İşletmeci sanki bir kırık plak gibi sürekli aynı cümleleri tekrarlıyor. Özür dileriz şarkısını ezbere biliyorum artık. Özür dileriz. Özür dileriz. Koyayım senin. Koyayım senin.
Bir fazla yan yana oldu gibi ama.
Yan yana olsun kardeşim.
Tabii
Yan yana olması iyidir. <laughs> Bu nasıl bir şey oldu lan?
mahremiyet mahremiyet almadı gibi biraz.
<laughs> Yok yok, çok iyi oldu. Ben gidiyorum balıkçıya. Nerede orası? Şurada. Evet. Gel bakayım buraya.
O gizli saklı.
Bu kim? Manitam mı? Sen mi düzenliyorsun abi?
O bekle sanki.
O kim? Rakı mı ısmarlayacak?
O dingil kim? Kocası galiba. Hayda.
Affet beni akşamüstü, ay doğmuş süzülürken. Konuş lan. Abi bir duble de bize koy be. Herkes zaman...
Reisim burada mı?
Oha, biz de içiyoruz. Herkes zaman zaman kaybolur. Ama unutma ki kaybolmak bazen doğru yolu bulmak için gereklidir. Yıldızlara bak, onlar sana yolu gösterir. Eğer gökyüzü sisliyse henüz yol başlamamış demektir. Günlük efkarımızı da aldığımıza göre balık yarışına katılabiliriz. Abla. Oha oha oha, 155 yeter.
Hayda. Bence 5 yıldızı var. Bak o ahtapot yer yani ya. Sokakta.
Yapıştırdım altı. Ahtapot koş koş, sağdan kaptır. Sağ. Aa, yürü.
Ahtapotsa
Adamsın lan, sana özel yem getireceğim, rahat ol.
kaç para aldın ki ya? Çok çok gelmedi herhalde.
Şu bana bak. 1K basayım mı?
Ya bas 10 kanı ya.
6K basıyorum.
Bence basma ya. Çok kar vermiyor çünkü.
Aldığın zaman çok büyük bir şey olmaz çünkü.
16K'ya 24K veriyor lavuk. Ama para giderse görürüm. Çok <laughs> 4K ver.
Ha işte.
Lan! Ahtapot!
Al işte, al işte bak. Ben dedim ama, ben dedim ama. Ben dedim.
Para gitti lan. Abla s**kerim seni, dalga geçtin sen benimle. Ben gidiyorum ya. Tamam da ahtapotumuzu oynadık. Onu yaptık, bunu yaptık, şunu yaptık. Neyimiz var? Bir dahaki yayında devam ederiz zaten buna. Şuraya 50K biriktireceğiz. Zaten bayağı da gelişti burası. Artık bir giriş ücreti oldu 350 dolar. Şuranın maxları bayağı güzel oldu. Tamam, bir dahaki yayında. Bak kendi kaydediyor değil mi? 12.46. Bir dakika bakayım be. Aynen öyle, 12.46.